Merhaba arkadaşlar, Dizi Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adı Masal dizisinin kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Adı Masal dizisinin on dokuzuncu bölümü bu akşam Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla dizini beklemedeyiz. Diziye dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan sosyal medyada da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.